Arkadaşlar bu videom bir dakikalık olacak size. Bugün e, yapabildiğim kadar sizin hiç görmediğiniz şeyleri göstereceğim. Birincisi sıcak bölgede dostluk maçı olmalı. Şimdi görmüşsünüzdür. En dostluk maçı en altta. Tek ışığı Rico. Rico. Bakın. Görmüş olabilirsiniz. Hatta tekrar göstereyim. Şuradan sıcak bölge ayrım. Arkadaşlar bu ağlama sesinden kusura bakmayın. Bakın bakın. Şuraya bakın. Bakın bakın. Bakın. Gördünüz mü? Rico. Arkadaşlar internet yok şu an. İyi çekmiyor. Ben gidiyorum.
Face of Fury.
Yani bakın Rico. Abi başka şeyler de olabilir. <gasps> Gördünüz mü? Poco. Arkadaşlar size göstereceğim. Bazen internet kesikliği. Bakın. Şu sarı şey var ya.
Face of Fury.
Şu. Orada ortada Poco var. Helikopter. Helikopter. Arkadaşlar buraya Poco'yla gidince acaba yıkılıyor mu? Deneyeceğim de. Poco yok bende. Bu yeni hesabım. Oo, Poco yok diye dalga geçmeyin. Başka bir şey var mı? Diyelim. El buraya dur bir şey diyor.